Merhaba çocuklar, bugünkü videomda size bir elementin periyodik tablodaki yerini bulmayı göstereceğim. Şimdi bundan önce bir atomumuzu biraz tanıyalım. Çocuklar biliyorsunuz çevremizdeki her şey atomlardan oluşmuştur. Atomlar ise daha küçük parçacıklardan oluşmuştur. Atomları oluşturan bu alt parçacıklar kimlerdir bakalım? Proton, nötron ve elektron. Çocuklar proton ve nötron dediğimiz parçacıklar atomun çekirdeğinde yer alır. Biz buraya atomun çekirdeği diyoruz ve burada kimler yer alıyormuş? Protonlar ve nötronlar. Atıyorum mesela buradaki kırmızı topların her birine proton diyebiliriz. Mavilerin her birine de nötronlar diyebiliriz. Bir de elektronlar bulunuyor. Elektronlar da çocuklar çekirdeğe belli uzaklıktaki e, yörüngelerde bulunuyor. Güneş sistemi gibi düşünebiliriz. Ortada güneş ve yörüngelerde dönen gezegenler gibi düşünebiliriz. Ona benzetebiliriz. Burada da demek ki çekirdekte proton ve nötronlar var. Yörüngelerde de e, neler varmış? Elektronlar varmış ki biz bunlara elektronların hızla döndüğü yerlere katman diyeceğiz. E, çekirdeğe belli uzaklıktaymış. Mesela çekirdeğe en yakın olan birinci katman. Şurada görüyorsunuz iki tane elektron var üzerinde. Sonra hemen ardından ikinci katman, yine üzerinde elektronlar var. Eğer hala atomumuzun elektronları varsa üçüncü katmanı çiziyoruz ve üçüncü katmanın üzerine elektronları yerleştiriyoruz gibi. Çocuklar çekirdekte bulunan proton ve nötronun yüklerine bakalım. Protonlar pozitif yüklüdür, artı yüklüdür. Nötronların herhangi bir elektrik yükü yoktur. Onlara nötr de diyoruz. Adı üstünde nötron nötrdür. Elektronların ise yükü eksidir. Şimdi e, çocuklar bütün maddeler, her şey işte bu atomlardan oluşmuştur diyoruz. Peki madem her şey atomlardan oluştu, atomun yapısı bu şekilde sabit, nasıl oluyor da maddeler birbirinden farklı oluyor değil mi? Altın farklı, bakır farklı, civa farklı, e, gümüş farklı, bütün demir farklı, bütün atomlar birbirinden, bütün maddeler farklı. İşte bu farklılığın sebebi de her atomda bu parçacıklardan farklı sayılarda bulunuyor. Yani proton sayıları, işte nötron sayıları farklı. Mesela hidrojenin protonu bir tane iken helyumun iki tane, işte lityumun üç tane gibi devam ediyor bu şekilde. Çocuklar eğer bir atomumuz başka bir atoma elektron vermediyse, şu katmanlardaki elektronlarından vermediyse ya da başka bir atomdan elektron almadıysa, yani başka bir atomla bileşik oluşturmadıysa diyoruz biz buna. Çünkü atomlar başka atomla bileşik oluştururken elektron verir ya da alır diğer atomdan. Kimseyle birleşik oluşturmadıysa böyle bakın kendi elektronlarına sahip, bu durumda çekirdeğinde bulunan proton sayısı kadar katmanlarında elektronu vardır. İşte bu yüzden biz proton eşittir elektron deriz. Yani çekirdeğinde bulunan protonlar kadar katmanlarında da elektron varmış. Ve çocuklar Aynı şekilde bu proton eşittir elektron, bu da eşittir atom numarası diyebiliriz. Buna dikkat edelim. Demek ki başka bir atomla elektron alışverişi yapmamış. Yani biz buna nötr atom diyoruz. Nötr atom. Başka bir atomla birleşmemiş, ona elektron vermemiş, almamış atoma nötr atom deniyor. Ve nötr atomda çekirdeğindeki protonlar eşit oluyor katmanlardaki elektron sayılarına. Ve aynı zamanda bu da demek oluyor ki atomun atom numarası. Şimdi neden atom numarası dedik? Atom numarası nedir? Biraz sonra göreceğiz çocuklar periyodik tabloyu. Elementler periyodik tabloya atom numaralarına göre yerleştirilirler. Yani neye göre yerleştirilirmiş o zaman? Atom numaralarına göre yerleştirilirse aynı zamanda proton sayısına ya da elektron sayısına göre yerleştirilir diyeceğiz. Birazdan işte periyodik tabloda nasıl bir elementin yerini buluyoruz, nasıl yerleştiriliyor bunları göreceğiz. Ama bunu görmemiz için bize bir şey lazım. O da atomun elektronlarının katmanlara dağılımı lazım. Yani elektronlar katmanlara nasıl yerleşiyor? Mesela diyelim ki bir atomumuzun çocuklar on iki tane elektronu var. Bu on iki elektronu hangi katmana yerleştireceğiz? Bir tane katman çizip on iki tanesini de bunun üzerine mi koyacağız? Ya da işte bölelim yarı yarıya, birinci katmana altı, ikinci katmana yine altı mı? Hayır, bunun bir kuralı var. Kuralına göre yerleştireceğiz çocuklar. Daima birinci katman iki elektron alır. Yani en fazla iki elektron alır. Eğer elementimizin ikiden fazla elektronu varsa iki tanesini birinci katmana koyarız. Diğer üçüncü, dördüncü, beşinci artık kaç tane elektronu varsa da ikinci katmana yerleştiririz. Şimdi çocuklar her bir soruda biz bu şekilde böyle atomumuzu çizeceğiz. Elektronları dağıtmamız için bu şekilde katmanları çizeceğiz filan. Bu vakit kaybı olur değil mi? O zaman bunun bir pratik yolundan bahsedelim. Mesela burada biz neyi göstermişiz? Flor atomunu göstermişiz. Florun dokuz atom numarası buraya yazılıyor. Atom numarası ve atom numarası neye eşitti? Elektron sayısına. O zaman ne anlıyoruz buradan? Florun dokuz tane elektronu var. Şimdi bu dokuz elektronu nasıl dağıtırız? Birinci yörüngeye iki tane koyabiliyorduk biliyorsunuz. Az önce söyledim. İkinci yörüngeye de kalan elektronları. dokuzdan ikiyi çıkardık, yedi elektronu kaldı. O zaman yedi elektronu da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gördüğünüz gibi yedi taneyi de buraya yerleştirdik. Şimdi gelelim bunu basit olarak nasıl göstereceğiz? Her defasında bu şekilde katmanları çizmemiz çok zor olacağı için, bu şekilde çekirdeği çizmemiz çok zor olacağı için biz şöyle gösteriyoruz. Buna da basit gösterimi diyelim. Flor dokuz. Şimdi kimin elektron dağılımını yapıyoruz? Florun. Şu birinci katman yerine kısaca şöyle yapıyoruz. Ve birinci katmanın üzerinde iki tane elektron var ya çocuklar. Bu iki elektronu da şu altına iki elektron diye yazıyoruz.
Sonra gelelim ikinci katmana. İkinci katmanı böyle uzun uzun florun etrafına çizmektense şuraya katmanı gösteriyoruz. Bu şekilde kaç elektron vardı? yedi. O zaman altına da yedi elektron yazıyoruz. İşte bundan sonra katmanları nasıl gösterecekmişiz? Bu şekilde. Mesela atıyorum bir X atomu diyelim. X atomunun hemen elektronlarını yerleştirirken birinci katmana kaç elektron geliyor? İkinci katmana kaç elektron geliyor? Altına yazacağız. Üçüncü katmanını çizeceğiz, altına yazacağız. Bu şekilde göstereceğiz. Şimdi periyodik tablodaki yerini nasıl bulacağız peki? Şimdi çocuklar öncelikle biraz önce öğrendik ya, katmanları gösterdik. Katmanlara elektronları dağıttık. Şimdi bir tane örnek yapalım. Mesela e, sodyumla başlayalım. Sodyumun on birmiş atom numarası. Ne yapıyorduk biz artık kısaca göstermek için on biri buraya yazıyorduk ve on biri e, katmanlara dağıtacağız. Birinci katmanımız en fazla iki elektron alıyordu. Hadi yazalım. İkinci katmanımız en fazla sekiz elektron alıyordu. Onu da yazdık. iki, sekiz daha on. Ama sodyumun on bir tane elektronu vardı. Bir tane arttı. O bir taneyi de ne yapacağız? Üçüncü katmanı çizerek bir elektron diye yazacağız. Peki şimdi burada sodyumun kaç katmanı var çocuklar? üç katmanı var gördünüz. Katman sayısı bize, hemen şuraya yazalım. Katman sayısı bize periyot numarasını verecek. Periyot numarası. Şimdi burada kaçtı katman sayısı? üç. O zaman bu üçüncü periyotta. Yani onu şurada arayacağız. Üçüncü periyotta arayacağız. Peki son yörüngedeki elektron sayısı, son katmandaki. Son katmanı neresi? Burası. Son katmanındaki elektron sayısı bizim için çok değerli. Değerli olduğu için biz ona değerlik elektron sayısı diyoruz. Değerlik elektron sayısı. Evet, değerlik elektron sayısı da bize ne verecek biliyor musunuz çocuklar? Değerlik elektron sayısı diyelim. O da bize grup numarasını verecek. Ve böylece biz tablodaki yerini bulacağız. Hadi şimdi bakalım. Ne demiştik? üç katmanı var. O zaman üçüncü periyottadır sodyum. Değerlik elektron sayısı bir ise o zaman birinci gruptadır. Hadi bulalım. Birinci gruptan aşağı doğru iniyorum. Üçüncü periyoda bakıyorum. Aa evet. Sahiden burada sodyum. Bulduk. Yani üçüncü periyot bir A grubu kesiştiği yerde sodyumu görüyoruz. Evet, yerini bulmuş olduk. Hadi gelin bir tane daha yapalım. Mesela kimi yapalım? Şuradan argonu yapalım çocuklar. Argonun on sekiz atom numarası. Şimdi ne demiştik hemen? Birinci katman en fazla iki elektron alıyor.
İkinci katman en fazla sekiz elektron alıyor. iki, sekiz daha ne oldu? on. Ama bizim on sekiz elektronumuz var. sekiz tane daha yerleştirmemiz gerekiyor. Ne güzel. O zaman üç katmanı açtım. Oraya da sekiz elektron yazdım. Ne oldu? on sekiz oldu çocuklar bu şekilde. Şimdi bakalım kaç katmanı vardı? bir, iki, üç katmanı var. O zaman bu üçüncü periyottadır. Ve son yörüngedeki elektron sayısı neydi bunun adı? Değerlik elektron sayısı da bize grubunu verecek. sekiz A grubu diyoruz. A nereden çıktı? Çocuklar bu seviyede A gruplarını öğreniyoruz biz ortaokulda. İleride B grupları, şu arada gördüğünüz pembeyle gösterilen B gruplarının da yerini bulabileceksiniz lisede. Ama şimdilik hep A gruplarıyla işlem yaptığımız için grubu bulduğunuzda yanına hemen A'yı yapıştırabiliriz. Bakalım şimdi üçüncü periyot sekiz A grubu. Hemen üçüncü periyodu buldum. Devam ediyorum. sekiz A grubu da bakın burada aşağı iniyorum. Sahiden buradaymış argon. Argonun da yerini bulmuş olduk. İşte çocuklar periyodik tabloda yer bulma bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi gelin bir iki tane örnek yapalım. Şimdi karbonun yerini birlikte bulalım. Hadi bakalım siz de düşünün. Atom numarası altıymış. Biz neyi öğrenmiştik? Atom numarası eşittir, proton sayısı eşittir, elektron sayısı. Yani altı tane elektronu var demek oluyor bu. altı tane elektronu nasıl dağıtacağız? Neydi? İkinci katman daima kuralımızdı bu. iki elektron alıyordu. Sonra geriye kalan dört elektronu ikinci katmana koyuyordu. Katman sayısı bize neyi veriyordu? bir, iki katmanlı. O zaman bu ikinci periyotta. Çünkü katman sayısı bize periyot numarasını veriyordu. Tamamdır, periyodu bulduk. Şimdi acaba hangi grupta? Değerlik elektronuna bakıyoruz. Yani son yörüngedeki elektron sayısına. Değerlik elektronu da dört. O zaman bu dört A grubunda. Evet, A'yı da kendimiz ekliyorduk. Çocuklar, yalnız dedim ki şimdi o aklıma geldi. Daima birinci katman iki elektron alır dedim. Yalnız e, atomumuzun, elementimizin iki elektrondan daha az elektronu varsa. Mesela hidrojen. Hidrojenin zaten hepi topu bir tane elektronu var. O zaman onu nasıl yapacağız? Gelin bakalım. Hidrojen bir tane, atom numarası bir. O zaman birinci katmanı yapıyorum. E zaten bir tane elektronu var. Dolayısıyla o bir elektronu da buraya yerleştiriyorum. Hadi şimdi bunun yerini bulalım. Bir katmanı olduğu için birinci periyotta, değerlik elektronu bir olduğu için zaten bir tane yörünge katmanı var görüyorsunuz. Son yörüngedeki elektron sayısı demeye gerek yok. Bir tane var zaten. Dolayısıyla bir A grubu, birinci periyot bir A grubunda bakın hidrojeni bulduk. Birinci periyot bir A grubu. Şimdi bir de istisnamız vardı. Ondan da bahsedelim. O da helyum. Helyumun da çocuklar atom numarası ikidir. Dolayısıyla bu iki elektronu ben nasıl dağıtırım? Birinci katmanı çizerim. iki elektronu yazarım. Şimdi yerini bulalım. Kaç katman var? Bir katman var. O zaman birinci periyot. Bunu anladık.
Kaç elektronu var? Değerlik elektron sayısı iki. O zaman buna iki A grubu dememiz gerekiyor değil mi? Ama işte bu istisna. Çünkü çocuklar şu sekiz A grubuna biz soy gazlar diyoruz. Bütün soy gazlar burada ve helyum da bir soy gaz olduğu için biz onu iki A grubuna değil soy gazlara sekiz A'nın en başına yerleştiriyoruz. Bu istisna durumu da unutmayacağız. Peki yine sorularımıza devam edelim. Bu istisnalardan bahsettikten sonra gelelim fosfora çocuklar. Fosforun on beş tane elektronu varmış. Hadi birlikte yerleştirelim. Birinci katman iki elektron alıyor. İkinci katman sekiz elektron alıyor. Etti on. beş elektronumuz daha var. O zaman üçüncü katmanı da açıyorum ve beş elektronu da oraya yerleştiriyorum. Kaç katman var? bir, iki, üç. O zaman bu üçüncü periyottur. Değerlik elektronu beş. O zaman beş A grubudur. Evet, hemen bakalım. Üçüncü periyot beş A grubu diyor. Üçüncü periyot burası. Devam ediyorum. beş A grubunu buluyorum. beş A grubu da burada. İkisinin kesiştiği yerde evet, fosforu da doğru bulmuşuz. Bazen de sorular tam tersi gelebiliyor. Yani bize periyodik tablodaki yerini söyleyip bizden atom numarasını isteyebiliyor. Gelin bir de onu yapalım çocuklar. İkinci periyot altı A grubundaki elementin atom numarası nedir diyor. Şimdi biz elementimize X diyelim. Bilmiyoruz ya şu anda hangi element. İkinci periyottaymış. O zaman katman sayısı bize periyot numarasını veriyordu ya. Demek ki iki tane katmanı vardı, varmış. Bunu anladık. altı A grubundadır diyor. Grup numarası da neydi? Son yörüngedeki elektron sayısıydı. Demek ki burada altı elektronu varmış. Peki birinci katmanı doldurmadan ikinci katmana geçebilir miyiz? Hayır. Demek ki birinci katmanı iki elektronla dolmuş zaten. O zaman bakın kaç tane elektronu varmış? sekiz. O zaman atom numarası eşittir sekizmiş. Kim biliyor musunuz atom numarası sekiz olan? Oksijen. Aslında bize oksijeni soruyormuş çocuklar. Buradan e, ne demişti? İkinci periyot altı A grubu demişti. Bakın başlayalım. İkinci periyot altı A grubu oksijen. Evet, atom numarası da görüyorsunuz sekiz. Peki bir tane daha böyle tersten gidilen sorulardan yapalım. Ne diyor? Üçüncü periyot sekiz A grubundaki elementin atom numarası nedir? Buna da hemen bilmediğimiz için en başta elementimizi Y diyelim. Üçüncü periyot diyor. Hemen üç tane katman yerleştiriyorum. sekiz A grubu diyor. O zaman son yörüngesinde sekiz elektron varmış. Buradan bunu anlıyorum. Tabii ki önceki katmanları doldurmadan geçemiyorum. Dolayısıyla burada iki elektron, burada da sekiz elektron olmak zorunda. Ondan sonra üçüncü katmanı dolduruyoruz. sekiz ile doldurmuş. O zaman iki, sekiz daha on, sekiz daha on sekiz. Demek ki bunun atom numarası da on sekizmiş. Atom numarası on sekiz olan da argondur çocuklar. Bir soy gazdır. Gelin bakalım doğru muymuş üçüncü periyot sekiz A grubu? Hemen bulalım. üçüncü periyot sekiz A grubu. Evet, argon. Burada da zaten bakın daha önce de yapmışız dağılımını.
Peki şimdi bir soru da ben soruyorum. Bunu da yorumlarda sizden cevabını istiyorum bunun cevabında. Magnezyumun periyodik tablodaki yerini bulunuz. Hangi periyotta, kaçıncı periyotta, hangi grupta, bunu da yorumlara yazmanızı istiyorum. Bugünkü dersimizde bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.